Dönerde damak tadı, farklılık ve lezzet arayanların yeni adresi TOMBİK Et Döner.
You're the one I want. You give me rhythm. I don't want someone
Tavşanlı'da yeni bir tat. Evet, yanlış duymadınız. TOMBİK Et Döner Durak Mahallesi Şıhlar Sokak'ta açıldı.
you move. Well, you started something. All I wanna do.
Farklı bir konseptte Şıhlar Sokak üzerinde açılan TOMBİK Et Döner, müşterilerine yüksek kalitede hizmet sunuyor. Kısa bir süre içinde hizmet vermeye başlayan TOMBİK Et Döner müşterilerinden de tam not alıyor.
You're the one I want. You give me rhythm.
TOMBİK Et Döner üç çeşit fiyatla müşterilerine sunum yapıyor.
Who don't do the same thing.
Burada tüketeceğiniz bu lezzetin en büyük özelliği ise meşe odunu közünde hazırlanması.
All I wanna do is move with
Şimdi ise fazla uzatmadan sözü bu tadı bizimle buluşturan TOMBİK Et Döner işletme sahibi Murat Ersoy'a bırakıyoruz.
Adım Murat Ersoy. İş yerimiz, yeni iş yerimiz Durak Mahallesi, Şıhlar Sokak, No on bir'de hizmete girdi. Burada meşe kömüründe et döner yapıyoruz. Fiyatlarımız çok cazip. beş, yedi, on olmak üzere normal içi bol duble. Tombik ekmek de yapıyoruz. Bütün müşterimizi bekleriz inşallah.
TOMBİK Et Döner, Durak Mahallesi, Şıhlar Sokak, No on bir.